Ya bana kuvvet anne. Ay. Baba. Baba niye buradaki bütün evler yıkılmış?
Kullanılmayınca yıkılıyor babacığım.
Elva beni niye çekiyor?
Kayaköy, Sessizliğin içindeki tarih, Fethiye'nin gizli hazinesi Kayaköy. Çoğu kişinin sadece terk edilmiş köy olarak bildiği ama aslında derin bir geçmişe ve hüzünlü bir hikayeye sahip büyüleyici bir yer. Bu taş evler bir zamanlar binlerce kişinin yaşadığı canlı bir Rum köyüne aitti. bin dokuz yüz yirmi üçteki nüfus mübadelesiyle burada yaşayan Rumlar Yunanistan'a gönderildi ve köy tamamen boş kaldı. Ancak asıl ilginç olan şu, Kayaköy, antik çağda Karmylassos olarak biliniyordu ve Likya uygarlığının önemli yerleşimlerinden biriydi. Köyde hiç çivi kullanılmadan inşa edilmiş yapılar, zamana meydan okuyan mimari zekanın izlerini taşıyor. Ayrıca UNESCO tarafından Dünya Barış ve Dostluk Köyü olarak önerilmiş olması da bu yerin ne kadar özel olduğunu gösteriyor. Eğer Kayaköy'ü sadece Instagram fotoğraflarından ibaret sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Her taşın altında bir hikaye, her sokakta zamanın yankısı var.
Babamın elini tutarım. Baba buradaki taşlar çok böyle şey. Baba burada savaş çıkmış. Ondan sonra burası terk edilmiş.
Hayır babacığım. Mübadele edilmiş Rumlarla Türkler.
O ne? O ne demek?
Rumlar burada yaşıyorlarmış eskiden. Onlar köylerine gönderilmiş. Sonra buraya gelen Türkler de burada yaşamamışlar.
Niye yaşamışlar?
Alışık olmadıkları bir yaşam şekli, evler.
Ama eskiden nasıl içi buz gibidir. Değil mi baba?
Biz genelde ovada yaşamaya alışıkız ya.
Buralar yani
Böyle dağlık, bayırlıkta yaşamamışlar işte.
Sonra ne olmuş?
Burası boş kalmış.
Hiç kimse taşınmamış.
Hı hı.
Sonra evler kendi kendine yağmur yağınca, şiddetli rüzgar çıkınca yıkılmış ve eskiden bir tarihi eser kalmış.
bunlarda tuvalet falan yok. Şu üstteki bacalar ne Fatih, küçük küçük?
Havalandırma bacalarıdır, bilmiyorum ki.
Değil mi baba?
Evet babacığım.
Ay ay. Baba bir şey diyeceğim şimdi, havuz biraz ısınmıştı.
Hı hı.
Soğukluğu azıcık gitmişti. Hemen cımbılop saklarız. Ama ben bir orada e, bana bırakan siz bugün şimdi bırakmışlar ya hani.
Hı hı.
Onu deneyeceğim ben.
Baba, niye burası bu kadar taşlar kaygan?
Güneş taşı da eritmiştir.
Evet, babam da kayıyor.
Ben de kayıyorum.
Sürekli insanlar gelip gidiyor ya. Taşların yüzeyi temiz oluyor. Kayganlaşıyor.
Burada ama bağırıyor çekirge mi?
Aşağıdan zaten benim ayaklarım eskiydi.